Evet hocam, güzel bir oyun. Ee, net bir sonuç, neler söylemek istersiniz?
Teşekkür ederiz Ömer abicim. Ee, öncelikle e, maça iyi başladık. Rakip takımın rakip takımın durumunu da biliyorduk. Geçen hafta bir mağlup mağlubiyetle haftaya başladık. Ee, hafta içi e, geçen kaybettiğimiz puanın maçın e, değerlendirmesini yaptık. Hatamızı. Karşı takım bizden daha fazlaydı. Tebrik ediyoruz karşı takımı. Önümüzdeki maçlara tek tek önümüzdeki maçlara bakaraktan e, haftamızı ilerliyoruz. Önümüzdeki hafta bir iki üç haftalık bir herhalde bir ara var. O arada biraz da tempoyu, e, oyunun içerisindeki e, e, hızın, oyun hızının, temposunun e, oyunsal anlamda biraz daha üste çekmek için biraz daha çalışmalarımız böyle olacak. Hafta içi biraz da e, iki hafta boyunca bu aralarda e, gereken yüklemelerimiz, gereken kuvvet, gereken tempomuz, biraz daha çalışma, gereken çalışmaları yapacağız. Rakip arkadaş, rakip takımı, e, hocasını ve oyuncularını vermiş olduğu emeklerden dolayı e, tebrik ediyorum. Bundan sonraki maçlarda başarılar diliyorum. Biz kendi geri kalan maçlarımızda alabildiğimiz en iyi skorları elde ederekten ligi en iyi şekilde, en iyi yerde bitirmek istiyoruz. Artık bir hedef ya da bir şeyden ziyade maç maç gidip e, durumun ve pozisyonun e, önümüzdeki haftalardaki bize nereye getireceğini e, zamanla göreceğiz.
Teşekkür ederim hocam. Var mı açıklamak istediğiniz?
Ben teşekkür ederim. E, tüm takımlara geri kalan maçlarda Allah gönlünü göre versin, emeklerini boş çıkarmasın.